Aşkım. Aşkım. Hadi kalk da domates al da gel. Yürü, yemek yapacağım.
Ya git kendine bahane ya.
Kalk lan.
Tamam tamam.
Yürü.
Tamam, ne kızıyorsun ya? Allah. Bebeğim, kaç tane domates istiyorsun?
3 tane yeter.
Tamam.
Bir de kaç tane domates istiyorum diye soruyor bana. Sen ne bağırıyorsun orada? Hemen onu kayrıyor ya. Kuş değil canavar bizimkisi. Şuna bak, hemen de sahibini şey yapıyor, savunuyor. Beni hiç bu kadar savunmadın lan cadı. Şuna şuna.
Bebeğim, aldım domatesleri, geldi.
Aldın mı? Ne aldın?
Domates.
Aşkım, bunlar Maviş'in dişine bile yetmez.
Sen bana 3 tane domates aldın, 3 tane aldım işte.
E ben yemeği al dedim. Sen niye kuş aldın gittin de? Hem bana ne?
Aç ağzını.
Ham bunlar, sen ye.
Domates alıyorum, onu da beğenmiyorum.
Bak delirtme beni ha.
Sana delirmeye bahane arıyorum ben.
Sus.
Al ya o domatesleri.
Git çabuk. Git git.
Domates istiyorsun, domates alayım diyemiyorsun.
Kafanı kırarım lan bunlar. Git lan git.
Sus.
Oradaki tuvalete sakın ha girme. O klozet kapağını kaldırdığını sakın ha görmeyeyim ha.
Tuvalete girme, klozet kapağını kaldırma. Nereye işeceğim? Allah'ım ya. Deli mi nedir ya? Tuvalete girme, klozet kapağını kaldırma. Oraya işeyim, buraya işeyim. Ben nereye işeyim? Beni böyle işeyim olsun. Oo. Şuraya işeyim oldu. Şuralara da işeyim.